Tarıma dair herşey kanalından herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün şu boş yerimiz vardı. Burayı da bir değerlendirelim dedik. Bir Fernor ceviz dikelim dedik burada. Burada bir 5-6 tane aşıladığımız çetlerimiz var. O yüzden bir Fernor dikelim dedik buraya. Bu yüzden gidip çok kaliteli bir fidan bulduk. Şu fidanı buraya dikmeye çabalıyoruz şimdi. Çukurumuzu açıyoruz. Çukurumuz yaklaşık 50'ye 50. 50 derinlik 50 genişlik olmak üzere. Tabi kirli tınlı bir toprak. Aşırı derecede bir yapısı var. Sakız gibi böyle. Bu gibi toprakları sulamasını sadece haftada bir kere 16 saat yapmak lazım. Çünkü bu tür topraklar çok ağır toprak. Konuyu dağıtmadan fidanımıza bakalım. Fidanımız Fernor. Kök yapısı çok güzel. Baktığımızda herhangi bir kırılganlığı yok. Saçaklaması çok güzel. Yara yok, bere yok. O yüzden bunu aynen bu şekil dikimini gerçekleştireceğiz. Mesafeyi de şu karşıdaki gördüğünüz çatlarla bunun arası 6,5 metre. Şöyle hemen yanında tekrar 6,5 metrede bir fidanımız daha var. Bunlarla tozlasın diye aldık. Aşağıda bir ronda dikimi de yaptık. Burada 3-5 tane de bir Fernor var. Bu da tozlayıcı olarak Fernor'u tozlasın ronde. Ağaç, yani fidanımız çok pişkinleşmiş. Güzel bir fidan. Bundan da kalem alıp 2-3 tane ağacımız var, onlara vuracağız. Pişkinleştiği için bu tür pişkinleşmiş ağaçlar çok güzel aşı tutar. İki kalem çıkarsa yeter. Zaten dikimi yaptıktan sonra şu an hava sert burada. Gelip şöyle buralardan bir kesim yapacağız. Şu 1 metreyi alacağız üzerinden. Sadece 3 göz üzerini bırakacağız, keseceğiz. Şimdi dikimimizi yapacağız.
Bunun içini güneş görmüş toprakla dolduracağız. Ondan sonra fidanımızı dikeceğiz şu şekilde. Güneş görmüş toprağın olması bizim için daha avantaj bu. Şimdi fidanımızı dikebiliriz artık. Şimdi fidanımızı dikerken burada dikkat etmemiz gereken aşı noktasının yaklaşık 4 parmak yukarıda kalması, ama en önerdiğimiz nokta şu siyahlık olan yere kadar, şurası, oraya kadar gömülmesi. Ve bunu dikerken dikkat etmemiz gereken bir diğer olay da kök saçaklarının yüzeyde kalması, batırılmaması gerekiyor. Şimdi ağacımız dik bir şekilde gelişmesi için şöyle yerleştirdik. Dik. Dik. Tamam. Şimdi dolduruyoruz. O güneş görmüş topraktan bir 3-5 kürek daha atalım içine. Burada en çok dikkat etmemiz gereken tarlanın seviyesine kadar. Bu çok önemli. Zaten ondan sonra çökme yapıp dediğimiz seviyeyi bulacak şu kısımdan itibaren. Yavaş yavaş ağaç büyüdüğünde yüküyle birlikte çökmeyi gerçekleştirir. O konuda sıkıntı olmaz yani. Bu bastırma olayı da şöyle çiğneme için de çok hafif, yani tam güç verilmeyecek şekilde şöyle hafifçe bir çiğneme yapabilirsiniz yani. Ama çok hafif. Ağacımız yaklaşık 1.25-1.30 gibi fidanımız, daha doğrusu ağacımız demeyelim, fidanımız.
Artık tamam, bu şey atalım. Bunları yatak. Şimdi artık çıkan toprağı da atabiliriz üstüne. Bu şekilde bir de can suyu vereceğiz buna. Ondan sonra burası rüzgar almaz. Bir kargı gibi bir şey de atıp ondan sonra ağacımıza can suyunu verdikten sonra dikimimiz bu şekilde. Herkese Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi davranın.